Merhaba, bugün size Jeremy Bentham'dan bahsedeceğim. Jeremy Bentham'ın hapishane modelinden bahsedeceğim aslında. Tam olarak Jeremy Bentham'dan bahsetmeyeceğim. Ancak öncelikle hapishanelerin nasıl doğduğundan kısaca değinip bahsetmek istiyorum. Hapishaneler nasıl doğmuştur? E, karantinadan esinlenilerek hapishaneler ortaya çıkmıştır. Veba salgınından dolayı vebaya bulaşmış kişilerin e, toplumdan ayrıştırılarak toplumun sağlığı adına bir yerde belli bir zaman, yani bu hastalığı üzerinden atana kadar, bu vebayı salgını üzerinden atana kadar bir yerde tutulması, kalması, diğer kalabalıklardan uzaklaştırılması. Hapishaneler de buradan esinlenilerek doğmuştur ve e, toplum içerisinde huzursuzluk çıkaranlar, toplumun güvenliğini e, zedeleyenler, toplumun güvenliğine zarar verenler veya sistemin söylemlerini içselleştirmeyen kişileri zorla kendi istekleri dışında kapalı bir mekanda tutmak. E, buna hapishane diyoruz. Jeremy Bentham'ın önerdiği hapishane modeli de hapishanelerin dairesel bir formda inşa edilmesi, bütün hücrelerin merkeze dönük olması, merkezde de bir kulenin inşa edilmesi ve bu kulenin de üç yüz altmış derece bir görüşe sahip olması önerisi bu. Ee, hücre içerisindeki mahkumlar, mahkum adı verdiğimiz zorla burada tutulan kişiler, yani kendi istekleri dışında orada bulunan kişiler, e, bu kapalı mekanın kurallarına, söylemlerine aykırı davrandıkları zaman kule içerisinde bulunan gardiyan, gardiyanlar, müdür, bekçi, artık kim olduğunu bilmiyoruz. Fakat sistemin oraya atadığı, tayin ettiği kişiler e, bu uyumsuz diye nitelendirebileceğimiz mahkumları cezalandırma yetkisine sahipler. Ancak bu mahkumlar ceza almak istemedikleri için, zaten bir cezadan dolayı burada tutulduklarından ve burada bulundukları sürece artı bir cezaya da mah- mecbur veya mahkum edilmemek adına sistemin, kapalı mekanın kurallarına göre hareket etmeye çalışıyorlar. Neden? Çünkü sürekli onları gözetleyen, kulede bulunduğuna inandıkları biri veya birileri var. Bu bir otokontrol sağlıyor. Yani hücre içerisindeki mahkumlar sanki orada bir gardiyan varmışçasına uslu duruyorlar. E, kurallara aykırı hareket etmiyorlar ve kurallara göre davranıyorlar. Ve dolayısıyla orada gardiyan yoksa bile mahkum varmış gibi davrandığı için e, otokontrol sağlanmış oluyor.
Hapishane modelimiz bitti. E, gözetleme sistemi dediğimiz kuleden insanları gözetleyen, azınlığın çoğunluğu gözetlemesi PANOPTİKON dediğimiz bir sistem. PANOPTİKON sisteme daha sonra değineceğim. Bir sonraki videoda PANOPTİKON nedir? Sinoptikon nedir? Omniptikon, işteş gözetleme nedir? Bunlara değineceğim. Görüşmek üzere.